Var. Bunu yukarıya 80'lere 90'lara nasıl taşırızın hesapları içerisindeyiz şu anda.
Pasinler sonra gelecek. Beni arıyor.
Tüm köylerde çalışmalarımızı bitirdik ama bu şu anlama gelmesin. Artık köyleri ziyaret etmeyeceğiz diye bir şeyimiz yok.
Onu da halledeceğiz. Ha?
Mutlaka köylerimizi de tekrar ziyaret edeceğiz. Belki 2 defa, 3 defa gideceğimiz köyler olacak daha. İnşallah bu yönde çalışmalarımız devam ediyor. Zaten mitingde de yani bizim burada ilk defa burada böyle bir miting yapıldı. Bizim bir miting alanımız var. Çok dar, uzun. Herkes mitingi orada yapar. Kendine güvenleri olmayan. Ama biz hem kendimize hem halkımıza güvendiğimiz için meydanda miting yaptık. Şükürler olsun vatandaşlar teveccüh gösterdi. Katılımdan da son derece memnunum. Çok iyi oldu diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Soracağınız özel bir şey varsa,
Yani seçimden sonra başkanım şunu söyleyeyim.
Ablam ben Horasan'a mı gitti?
Yani Pasinler'e bir daha seçildikten ikinci dönemimizde yapacağınız projeler başlıca ne yani?
İşi bitti değilsen nereye gider gitsin.
Eksik kalan köyleri kurtaralım.
<laughs>
şimdi bir daha biz konuşmamızda milletvekilimizin ve Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızın Horasan'da program olduğu için biz bir hazırlık bile yapmadık.
Bayıkta mı?
Spontane bir hazırlığımız olmadan çıkıp çok kısa bir konuşma yaptık. Bizim ilçemizin marka yakalaması için termal turizmi çok ciddi derecede değerlendirmemiz lazım. Sadece burada termal turizm değil, burada spor olur, yamaç paraşütü olur, burada inanç turizmi özellikle. Mesela bizim burada Şair Nefi'den tutun İbrahim Hakkı Hazretlerinden, Alvarlı Hacı Salih Efendi'den, Alvarlı Efe, işte Vehbi Efem, yani burada çok ciddi bir inanç turizmi potansiyeli var. Biz termal turizmden inanç turizmi ve dağdaki kış turizmi, bu üç entegreyi bir arada sağlayabilirsek bu ilçenin marka yakalayacağına inanıyorum. Bu termal turizm anlamında da şu anda belki Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin bile almamış olduğu kadar bir yatırım aldı. 30 trilyon Akasya termal tesisleri biliyorsunuz. Şu bir bloku bitti, ikinci blokun temeli atıldı. 120 trilyonluk bir yatırımın arsa tahsisini yaptım, parasını aldım, 1 trilyon 510 milyara satmışız. Firmaya dikkat edin, Limak grubu şu anda dünyanın en büyük havalimanını yapan, 3. köprüyü yapan Limak grubunda 25 yıl üst yöneticilik yapmış Susen diye bir firma. Ya arsa tahsisini yaptık. İnşallah seçimden önce, bak dikkat edin, seçimden önce de temelini atmayı düşünüyoruz. Kavuşturabilirsek tabii. Böyle kesin sözle vermeyelim ama dün görüşme yaptım, inşallah kavuşturacağız diye düşünüyoruz. Şu anda orada da söyledim, burada da söylüyorum. İlçede 5000 tane, yani elektrik ve su abonesinden aldığımız 5000 hane kabul ediyoruz ilçemizi. Şu anda sadece Akasya termal tesislerinde 2800 devre mülk satmışız. Bu ne anlama geliyor? İlçe nüfusunun yarısından fazlası kadar zaten bir aile kazandırmışız.
Bu çok ciddi bir şey. Yani işte bizim buranın en yakındığı, en müzdarip olduğu şey göç değil mi? Artık bu ilçe Allah nasip ederse göçü geri döndü. Yani 2800 aile kazandırdı. Ve bu toplamda bittiği zaman 20.000 aile. Yani her iki devrem bittiği zaman 20.000 aile. Ve suyu da anlatmak istiyorum. Dünyanın en kaliteli, mineral bakımından en kaliteli suyu burada var. Hiçbir yerde 42 derece su bulamazsınız. Nerede su çıkmışsa ya fazladır ya eksiktir. Ya soğutulur, o mineral bakımından çok ciddi kaybolur ya da ısıtılır. O da mineral bakımından çok ciddi kayıplar olur. Ama bizim burada 205 dereceden çıkan Allah vergisi bir suyumuz var, 42 derece. 50 de çıksa 42'ye indireceksin, 30 da çıksa 42'ye çıkartman lazım. Bizde motopomp, şu bu hiçbir şey yok. Kendisi artezyen eder. Bu şekilde bir altınımız var ve saniyede litre bölü saniye cinsinden 325 litre suyumuz var. Toplam devre mülklere verdiğimiz suyun toplamı 60 litre. Böyle 10 tesis daha yapacak suyumuz var. Yani dereye akıtıyoruz şu anda ve yatırımcıları da davet ediyoruz bu manada. Başka soracağınız varsa?
Peki başkanım, tarım anlamında var mı projeniz? Yani Pasin Ovası ile ilgili tarım anlamında patatesle alakalı falan.
Pasin Ovası, Pasin Ovası, Doğu'nun Çukurova'sı. Bunu böyle bilesiniz. Bu manada çok ciddi çalışmalarımız var. Biz mesela burada tarım ve hayvancılık, Patates Üreticiler Birliği'ni kurduk. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız da depo yaptıracağız diyor ya, işte biz onlara talep ettik. Şu anda bizim bu ovada yetişen, bizim önceden arpa, buğday, yulaf gibi şeylerimiz vardı ama şimdi bizim burada Türkiye'nin en iyi karpuzu, bak dikkat edin. Türkiye'nin en iyi karpuzu Pasinler'de olur. Brokoli, karnabahar, artık alternatif ürünler geliştirmeye başladık. Burada olan salata, domates, biber hiçbir yerde olmaz. Biz önceden sadece arpa, buğday, yulaf o tip şeylerle, ondan sonra işte pancar, patates, ayçiçeği ve bunları da bize sağ olsun Yusufeliler getirmiştir. Yani biz buranın yerlileri toprağı fazla tanımayız, bilmeyiz, açık söylüyorum. Onlar bize bunları kazandırdı ama şimdi biz alternatif ürün bulup bu altın değerindeki toprağımızı inşallah değerlendireceğiz. Tabii termalin olduğu yerde mutlaka seracılığın da olması lazım. Bu manada da Zanat Otellerinin sahibi Can Bey miydi ismi? Tam hatırımda değil. Can Dikmen bizden şu anda irtibat halinde, inşallah atıl durumdaki olan termal suyumuzun o atıl. Yani normalde termal suyun reenjekte edilip tekrar toprağa verilmesi lazım ya. Ama o çok masraflı bir iş olduğu için onu yapmıyoruz. Onu da inşallah o seracılıkta değerlendirip burada çok ciddi bir alan bizden şu anda talep ediyorlar. İnşallah seracılığa da başlayacağız burada.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.